Merhaba arkadaşlar, dokuz Ağustos Cuma Bursa'dayız. Yurt içinde Bursa ve İstanbul koşuları var bugün. Bursa'da dokuz koşu koşulacak. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat on dörtte. Keyifli seyirler ve bol şanslar hepimize. Birinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu bin üç yüz metre çim pistte. Burada üç atı da yazmak gerekir. İlki Nevzat Avcı İdaresi'ndeki bir numaralı Born for Glory. İlk yarışı daha iyiydi sanki. İkinci yarışında biraz eksik koştu. Bugün Nevzat Avcı ile favorim. Sonra dört numaralı Storm Digor. O da iyi koşuyor. dört koşusu da tabelanın içinde. Son olarak da ilk kez çime çıkacak altı numaralı Best of Zelzele Erhan Aktu ile yine şanslı olacağını düşünüyorum. Bir Kittens Joy torunu. Birinci koşuda şans verdiğim taylar bir dört altı oldu. İkinci koşuda üç yaşlı İngiliz tayları iki bin metre kum pistte koşacak handikap on altı koşuda yedi tayı izleyeceğiz. Dördünü değerlendirmemi aldım. İlki Cem Altun idaresindeki iki numaralı Miss Ecdat. Bu rakiplerinin yanında benim favorim oldu. Sonra dört numaralı Alagid'in inatçı karakteriyle yine kazanabilir son yarışında olduğu gibi. altı numaralı Karapınarlı Ezgi Kadir Tokaçoğlu'yla şans verdiğim bir tay ve son olarak da yedi numaralı Bakır Alper diyeceğim. Bu ekürü de iki koşu gördü çim pistte. Kum pistte daha iyi koşacaktır. Muhakkak yazın diyeceğim atlardan biri yedi. İkinci koşudaki şans verdiğim taylar iki, dört, altı, yedi. Üçüncü koşu yedili plasende ilk ayağında da yine İngiliz tayları koşacak. İki yaşlı tayların maiden koşusu bin üç yüz metrede. sekiz tay ilk birinciliği için mücadele verecek. üç ve altı ekürü yine dört ve beş numaralı taylarda ekürü olarak yarışa katılıyor. Buradaki favorim ise Nevzat, Nevzat Avcı İdaresi'ndeki numaralı Speeding e, Bullet oldu. Ankara ve İstanbul'da bin üç yüz e, çimde koştu. Bugün e, ters pistte çıkacak, favorim iki. Sonra dört numaralı Belle Decur ekürü avantajıyla ki buradaki e, rakibin de gerisinde kalmıştı. E, dört numara ama yarışını ben beğendim. E, tam hazır e, değil. Bugün için Muhammed Bir Bilgin de muhakkak yazın derim. Son olarak da bir numaralı Çikok Özkan Bey, e, baktığımızda sürekli tabelanın içinde koşuyor. Finis temsilcisi. Üçüncü koşudaki şans verdiğim taylarda iki, dört ve bir.
Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlayacak Bursa'da saat on beş otuzda. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına mahsus handikap yirmi bir koşu bin dört yüz metre çim pistte on at birincilik mücadelesi verecek. Yarısı ben şablonuma yazdım. Ee, önceliği üç numaralı e, Olicorn Apprentice'i iyi idare edebilirse yarışta şanslı olacaktır ki son yarışında e, İstanbul bin dokuz yüzde bir elli altı kırk dört yaptı, iyi bir derece. Daha önce de bu apranti ile koşup, e, koşmuştu. Bugün için favorim üç. Sonra iki numaralı Hegel, e, dört sefer grup yarış, e, koşmuş bir at ve bunların birinde kazanmıştı. E, Mahmut Turan'la üçün ilk rakibi iki. yedi numaralı e, Food Royal genelde uzun mesafeleri koşuyor ama baktığımızda bir Yıldırım Bey, yani, e, Sabırlı'nın torunu oluyor. E, bin dört yüzde de iyi koşması lazım, hatta daha iyi koşması lazım ama biraz ağır kanlı, çok, e, geç, e, sprintini yapıyor ama çok da acı bir sprint yapıyor. E, yedi numara üçüncü tercihimde öneriyorum. dokuz numaralı İsem Buga son üç yarışı oldukça tatminkar. Ve son olarak da beş numaralı Mid, e, Mittelmir yine şans verdiğim son at Torok temsilcisi. Dördüncü koşudaki sıralamam üç, iki, yedi, dokuz ve beş oldu. Beşinci koşuya geldik. dört yaşlı Arap atlarına mahsus handikap on dört koşu bin dört yüz metre kum pistte. on sekiz at yarışa kayıtlı, iki tane ekürü var. sekiz ve on, sekiz ve on üç ekürü, yine dokuz ve on altı ekürü olarak yarışa katılıyor. Günün zorlu yarışlarından biri muhtemelen. Ben iki at, e, yazdım değerlendirmeme. Baktığımda performanslarına dikkatimi çeken, e, iki at oldu. Bunların ilki ekürülerden, e, siyah ekürülerden sekiz numaralı Uçar Erhan oldu. Diğeri de beş numaralı Çetin Reis oldu. Dolayısıyla bu ikisiyle geçmeye çalışacağım. beşinci koşuda sekiz ve beş diyorum. Altıncı koşu birinci altılı ganyanın son ayağı. dört ve yukarı yaşta Arap atlarına mahsus, şartlı beş koşu bin dokuz yüz metre kum pistte sekiz kısrak yarışa kayıtlı. Bir tane tekim var, o da burada. Cemal Paso idaresindeki altı numaralı Belkıs Ana oldu. Koştuğu koşulara baktığımda bu rakiplerinin geçmesi gerekir. Tabii burada bir ve yedi var. Ee, Bursa pistinde ilk kez koşacak. E, nasıl koşacaklarını, e, da merak ediyorum. Tabii ki iyi safkanlar, rakipler ama zor da olsa altı numaralı Belkıs Ana'nın Cemal Paso ile kazanacağını düşünüyorum. altıncı koşuda altı numara tek diyorum.
Yedinci koşu sezonun önemli koşularından biri Özkan Yıldız adına düzenlenmiş kupalı koşu. Kısa vade yedi üç yaşlı İngiliz taylar bin üç yüz metre kum pistte kupa için mücadele verecek. Burada e, bir ayrım yapamadım. E, bir sıralamam olsa da ben burada hepsini yazdım. Önceliğim iki numaralı No More Secret olacak Selim Kaya ile e, ki Bursa'da çok iyi bir performansı var. dört kez koştu. üç birincilik, bir de ikincilik fotoda kaybettiği yarış var. Bu pist ve mesafede de bir on dokuz otuz ikisi var. iki numara bir tık önde e, söyleyebilirim. Sonra dört numaralı e, Febris, üç numaralı Boarding Pass, bir numaralı Lion King ve son olarak da beş numaralı Ice bir deyip yedinci koşuyu haşlamış oldum. iki, dört, üç, bir, beş sıralamam. sekizinci koşuya geldik. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı üç koşusu bin dört yüz metre kum pistte. Burada da dört at değerlendirmemi aldım ama tabii beş numaralı Flav, Flav Leaves Power, yani doksan dört handikap, şahane bir performans sergiledi. Tabii yaklaşık iki yüz on sekiz günde arası var. Geçen sene bu pistte de bu pist ve mesafede bir yirmi beş doksan dokuzu var, yani çok iyi derece. Yani düzenli de idmanda hani bu da tek bırakılabilir. Ben altıncı koşuda altıyı tek bıraktım. yedi biri e, notlarımda kaldı ama buradaki beşi de değerlendirilip altıncı koşuda altının yanına at yazılabilir. Tercih sizin her zamanki gibi. Ben e, uzun arası var. E, yani çok uzun aradan gelip de e, hemen e, yarış kazanma e, şansları düşük e, bizde. beş numara önceliğim olsa da bir numaralı Çayır Ağası e, yakın ara bitiriyor hep yarışlarını, e, bir numara. Sonra üç numaralı Şenak Yüzü e, sürprize öneriyorum. Son olarak da iki numaralı Prens Hallo yine sürpriz yapabileceğini düşündüğüm atlardan bir diğeri. sekizinci koşudaki sıralamam beş, bir, üç ve iki oldu. dokuzuncu ve son koşu on sekizde başlayacak. Handikap on dört koşu iki bin iki yüz metre çim pistte. Yine günün diğer kalabalık koşusu on yedi, on yedi atı izleyeceğiz. Dördüyle geçmeye çalıştım burada. Önceliğim İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki beş numaralı Deniz Canlı oldu. Favorim beş. Sonra dokuz numaralı Argalı, iyi bir ekürü ama son zamanlarda pek de atlarını göremiyoruz. dokuz numarayı muhakkak yazalım. dört numaralı Atılım Bey'i, Tolga Yıldız'la ilk kez start alacak dört numara. Son olarak da üç numaralı Yahya Bey Gülü deyip değerlendirmelerimi bitirmiş oluyorum. Son koşudaki sıralamam tekrarlayacak olursam beş, dokuz, dört ve üç. Zaten şablonumda da var. Şablonum da bu şekilde oldu arkadaşlar. İstanbul'da görüşmek üzere. Muhtemelen yarım saat sonra ya da bir saat sonra yayında olacak İstanbul'la ilgili değerlendirmelerim. Görüşmek üzere. Şansınız bol olsun.